Bu tür etkinlikler çok güzel bir şey. En azından okumanın yaygınlaştırılması açısından, çocukların okumaya teşvik açısından her yıl yapılması gereken ya daha doğrusu yapılan bu etkinliklerin okumaya büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Bu nedenle burada bu tür hazırlığı yapan, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bugün Kütüphaneler Haftası nedeniyle hem Zonguldak'ta, dün Zonguldak'taydım. Zonguldak'ta bir söyleşi vardı. Bugün de Kütüphane Müdürlüğü'nde söyleşimiz var. Sabah çocuklarla bir grup okul geldi, onlarla söyleştik. Çocuklara kitaplarımızla ilgili bilgi vereceğiz. Onların düşüncelerini alacağız. Karşılıklı konuşacağız.
Sahi söylüyorum, içki vereceklerse mutlaka önce bir dilim tereyağı, ekmek ve aç karnına iki yudum içki bile insanı sarhoş eder.
Değil mi? Tamam, tamam.